Herkese merhabalar. Bir önceki videomda bahsettiğim gibi Kaneviçeye yeni başlayanlar için bir video çekmek istedim. Neler lazım olur, nasıl işleyeceğiz, nasıl ilerleyeceğiz. Başlamak istiyorum. İlk önce bir etamin iğnesine ihtiyacımız var. Bu kalın ince değişiyor. Siz nasıl eliniz kavrayabiliyorsa ondan tercih edebilirsiniz. Havluyla başlamanızı istemiyorum. Çünkü yani kaneviçe biraz zor bir hobi. Hani zorluğu kadar kolaylığı da var. Kusura bakmayın, heyecanlanıyorum biraz. Videomun daha yeni başındayım. İnşallah ilerleyen saatlerde biraz daha heyecanım geçecek. Dediğim gibi böyle bir etamin kumaş satın alabilirsiniz. Küçük bir parçayla başlarsanız hem işleminizi görürsünüz hem de havluya zarar vermemiş olursunuz. Burada iğnemiz var, ipimiz var ve uçan kalemlerimiz var. Uçan kalemi şimdilik size çizerek göstermeyeceğim. Çünkü ilk önce düğümsüz başlamayı göstereceğim. O yüzden beklemeden başlayalım. Çok belirgin olsun diye ben maviden başlamak istiyorum. İpi çok uzun hani kesmenize gerek yok. Kısa da kesmeyin. Düğüm yapmayacağım. Düğümsüz başlamayı göstereceğim. Şöyle ilk önce ne kadar işleyeceğimiz, mesela 3 sıra işleyeceğiz. Şimdi şuradan şöyle yan tarafa çıkıyoruz düğümsüz başlamak için. İpi çekiştirdikten sonra şöyle birazcık bırakıyoruz. Şimdi bu bir kare. Şimdi kaneviçe kare mantığı. Şöyle göstereyim. Şimdi bu bir kare. İp şimdi bu yandan çıkmış. O yüzden biz iğneyi buraya batıracağız. Yani bu tekniği yapacağız. Böyle. Çapraz olarak. İğne buradan battıktan sonra yukarıya çıkıyoruz. Buradaysa iğne tekrar çaprazına batırıyoruz. Yani teknik böyle. Şimdi tekrardan başlayayım ben. Şimdi ilk önce ipimizi geçirdik. Alttaki karenin tam üstündeki deliğe çıkaracağız. Evet. Bir çaprazımız oluştu. Şimdi devamını getiriyorum. Alttaki kareden üstten çıkıyoruz. Böyle.
İpimizi böyle gerdirmeyi unutmuyoruz. Sıkı ve güzel gelmesi için tekrar alttan bir daha üstten. Yukarı çekebilirsin. Şimdi çapraz etki demiştik buradaki gibi. Şu an ipimiz bu köşede. Şu an ipimiz bu köşede. O yüzden tam çapraza gelmemiz için karenin işte tam çaprazına batıracağız. Şu şekil. Şöyle tekrar yine aynı yöntem. Alttan üstten. İpi çıkarıyoruz. İpi şöyle kesebilirsiniz. Tekrar alttan geçiriyoruz. Üstten. Bu şekilde. Tekrar alttan geçiriyoruz. Üstten. Bu şekil devam edeceğiz. Şimdi tekrar çapraz yapıyoruz. Alttan üstten. Tekrar bir yanına, yani tam bu tarafa batıyoruz ve çıkıyoruz. Tekrar alttan ve üstten. Tekrar alttan ve üstten. Tekrar alttan ve üstten. Şimdi yani karenin tam oluşması için bu sefer tam tersine gidiyoruz. Tam çaprazı alttan ve üstten geçiriyoruz tekrar. Bu şekil devam ediyoruz. Ben ipleri genelde 8 numara kullanıyorum. Çünkü kalın ve çok dolu dolu gösteriyor. Genelde isim işlediğim için havluya. Şimdi ipi koparmayı göstereceğim. Arkaya çıkıyoruz. Tabi bu ipi de burada bırakmıyoruz. Şimdi burası arkası. Bakın tertemiz. Şimdi şunu şuradan o öndeki ipi arka tarafa çıkarıyoruz. Ve iyice ipi küçültüyoruz. Şimdi şuraya bir düğüm atıyoruz.
İşlemimizi sonlandırıyoruz. Bakın. Şu şekil oluyor. Benim anlatacaklarım bugünlük şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.